Rukiye, Yılmaz Kılınç cinayetinde bildiğin her şeyi, eğer sen yapmadıysan, çünkü o sırada cinayet işlendiği sırada sen kocanın yanındasın.
Evet.
Bildiğin her şeyi bize anlatacak mısın?
Anlatacağım.
Tamam, ama onun öncesinde ben o sürece sen nasıl gelindi, neler oldu? Biz çünkü yani böyle bağırış çağırış ve şeyden, nümayişten konuşamadık hiçbir şeyi. Biliyorsun değil mi? Konuştuk mu biz her şeyi? Konuşamadık aslında.
Şimdi kıvamına geldi.
Geldi. Bize yardımcı olacak mısınız Ömer Yel?
Yardımcı olmasam ben ta Silifke gibi, Silifke'nin 50 kilometre yukarısından bir yere bu eziyeti çekip bu kızların hatırı için bir de.
Hı.
Zuvanla Selim'e böyle.
Bir de burada yalan yanlış, dıştan yalancı şahitlerin konuşmasıyla beni zaten bilen bilir, bilmeyene de yani ilde bildireceğim diye bir şartım yok.
Biz Mercan'ı da davet etmek istiyoruz.
Ama gelsinler, sıkıntı yok bence.
Tek taraflı yayın yapmak istemiyoruz. Hepsi gelsin istiyoruz.
Bence sıkıntı yok.
Çünkü hukuki süreç sil baştan.
Benim yalanla işim olmaz.
Hı.
Benim yalanla işim olmaz. Senin spikerlerine dedim ben bak. İnsanları en iyi muhtarlar tanır.
Hı hı.
Bu Silifke ile bak, Mutlu'la Silifke'nin arasındaki köylerin muhtarının %80'i beni tanır. Muhtarlara sorun, Ömer nasıl bir insan? Ömer böyle bir cinayetle uğraşır mı? Böyle bir pislik işlerle uğraşır mı?
Batak.
Yani Ömer bu işi yapar mı?
Daha önceden tanışmıyor muydunuz Rukiye?
Sorun.
Hayır.
Burada telefon açınca. Ama ben şunu da biliyorum. Yayınlarda konuştuğumuz için. Sen Ömer diye biriyle telefonda konuşuyormuşsun.
Yok.
Ben Rukiye'ye sordum. Konuşuyor musun?
Hayır.
Şimdi
Önceden tanışmıyordunuz.
Hayır.
Didem Hanım, ben bunun telefonunu hatta bir başkasından aldım. Bunu yönlendirmek için. Bak.
Abim eli bacak.
Ama itiraf ediyor işte ama yani.
Çocuğunu. E?
Yönlendirmek için derken almışsın.
Buradan değil ama.
Ha.
Aşağıda çocuğunu aldılar ya. Hani git adliyeye dilekçe ver aile mahkemesine diye.
Hı hı.
Oradan veya bir de avukat bulalım dedim. Avukatla görüştürmek için bunu bir başkasından aldım ben bunun telefonunu. Yani buradayken konuşuyorsak olsak konuşuyorum derim. Yani beni asacaklar değil, kesecek değiller.
Peki burada tamam burada gitmesinde Rukiye senin buradan ayrılmanı çünkü biz sana soracağımız daha çok soru vardı. Sen gitmeye karar verdin. Birilerinin sinirlenip gittiğini biliyorum. O insanlar şimdi bizimle birlikte çalışmıyorlar zaten. Peki neden ama sen gitme...
Hak adalet yerini buldu işte.
Peki bence de öyle eğer gerçekten bir haksızlık varsa.
Hak adalet yerini buldu.
Ama sen çocuğunu bırakıp gittin. Neden gittin?
Demek ki yine ona göre tavan yaptı ki sinirim, stresim ondan.
Köşeye mi sıkıştın yoksa?
Köşeye sıkıştım bazen.
Hı.
Bazen köşeye sıkıştığım yer oldu.
Neden öyle hissettin?
Stres üzerime çok gelindi o günü.
Hangi günde özellikle o gün?
Cuma günü geçen ay bahar işte son
Ha. Geçen ay dediğin yani Mart ayında olay. Biraz zamanları karıştırıyor olabilir misin?
Şubat
Ha.
Öyle bir şeydi.
biz buradan Şubat sonu
Şubat. Biz şu anda Ağustos, kaç Ağustos?
23 Ağustos.
23 Ağustos'tayız.
23 Ağustos.
Evet.
Yani ocağın ben
Neye sinirlendin? Neye sinirlendin?
mi neye sinirlendim?
Ha, ya gitme nedenin neydi? Susmaya neden karar verdin? Çünkü sen bize şey diyordun.
Susmaya.
Yani ben katil ben değilim.
Evet.
Gerçeklerin ortaya çıkması için buradan asla gitmeyeceğim, vazgeçmeyeceğim.
Evet, katillerin ortası. Gitmeyeceğim dedim.
Zamanında Yılmaz'ı sevdim, ondan çocuk da yaptım.
Evet. Evet.
Sevdiğini de itiraf ettim burada zaten.
Evet.
Söyledin daha doğrusu. Ve gitmeyeceğim dedin. Ne oldu buradan gittin?
Evet, söz verdim. Bir anda şuurumu bozdu kanal. Taraflı yayın çok taraflı yapıldı. O yüzden taraflı olduğunuzu düşündüm.
Taraflı olduğumuzu düşündün. Biraz kıskanç mısın Rukiye?
Yani bazen
Biraz kıskanç mısın?
olabilir.
Ha?
<laughs> Olabilir.
Biraz fazla kıskanç mısın?
Evet.
Ha?
Evet.
Şöyle şimdi biz sadece bir tarafı, yani biz mesela burada Nazlı'yla da ilgileniyoruz. Gülümser Hanım'la da ilgileniyoruz. Nuray Hanım da bizim için kıymetli. Cesur da öyle, Sedef de öyle. Buraya başvuran herkes bizim için kıymetli. Şimdi biz Mercan'la da diyalog kuruyoruz ama Rukiye bizim Mercan'la diyalog kurmamızı istemiyordu.
Evet.
Konuşma diyordu ama olmaz. Benim onlarla da konuşmam lazım. Senle de konuşacağım, onlarla da konuşacağım. Dolayısıyla bu defa kimseye kıskanma. Yani ben herkese eşit mesafedeyim. Hatta sen şey değilsen sana daha yakınım yani. Bana yeter ki gerçekleri söylemek için bana bir adım at, ben sana 10 adım atarım. Olur mu?
Olur.
Olur mu Rukiye?
Olur.
Şöyle biliyorum, Rukiye'nin şunu da söyleyeyim. Yani Rukiye'nin kıskandığı kişileri nasıl koruduğunu söylemek için bunu açıklayayım ekrandan. Rukiye konuştuğu kişileri ve o kadar çok sevdiği kişileri öyle çok sahipleniyor ki her gün soruyormuş Zuhal'e. Didem evine gitti mi? Sağ salim evine vardı mı? Çocuğuna kavuştu mu? Ne oldu diye benim arkamdan sürekli Zuhal neredesin? Soruyordu değil mi Zuhal? Sürekli soruyordu, kontrol ediyordu beni. Çok teşekkür ederim sorduğun için.
Soruyor.
Merak etme, ben sana da eşit mesafedeyim. Diğer tarafa da eşit mesafedeyim. Tamam. Yeter ki Yılmaz Kılınç'la ilgili bütün gerçekler ortaya çıksın.
İnşallah.
Şimdi bu giriş yaptıktan sonra daha detaylı, daha geniş, uzun soluklu konuşacağım ama bizden yardım isteyen başka aileler de var. O ailelerin dertlerini dinleyince çok sıkıldığını, çok bunaldığını biliyorum Ömer Bey.
Evet.
Evet.
Sizi biraz dışarıda dinlendireceğim.